İşitme engelli çocuklara işitme cihazı dağıtıldı. Çocuklar sesle tanıştı. Sivas Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen Duy Beni projesiyle işitme engelli 50 çocuğa işitme cihazı dağıtıldı. Cihaz sayesinde sesleri duyabilen çocuklar büyük mutluluk yaşadı.
Kimi doğuştan, kimi sonradan işitme kaybı yaşadı. Çevreleriyle iletişim kurmaları zorlaştı. Sivas Belediyesi öncülüğünde hayata geçirilen Duy Beni projesiyle işitme engelli çocuklara işitme cihazı dağıtıldı.
Yurt dışından öncelikle hocalarımız geldiler. Aynı zamanda İstanbul Cerrahpaşa'dan da hocalarımız geldiler. Burada önce öğrencilerin duyumla ilgili gerekli çalışmaları yaptılar. Çocuklar üzerinde denemeler yapıldı.
İşitme engelli çocuklar muayene edildi. 0-18 yaş aralığındaki 50 çocuğa işitme cihazı takıldı. İşitme engelli çocuklar sesle tanıştı. Sivas Belediyesi'nin Duy Beni projesiyle işitme cihazına kavuşan çocuklar ve aileleri büyük mutluluk yaşadı.
Kızımın ilk kez sesini duydum. Kendi sesini kendisi duydu. Bu çok güzel bir şey. İlk takıldığında kendi sesini duyması, bize böyle sesler çıkarması çok güzel.
Sadece işitme kaybı mı olarak adlandırılan şey bizler için büyük bir dert. Bizim için zor bir durum. Çok teşekkür ediyorum emeği geçen herkese.